Go Plus'taki talebin bir tek farkı var. Üretim bağlantısı yok. Sadece satın alma ya da ambar transferi şeklinde, stoktan karşılama şeklinde işlem yapabiliyorsunuz. Sizin yaptığınız talepleri, satın almacıya gidecek olan satın alma talebini ya da başka bir stokta var olan malzemenizi merkeze ya da diğer şubeye çekip oradan işleme devam etmesini sağlamak amacıyla girdiğiniz fişler. Talep fişlerini açtığınız zaman karşınıza şöyle bir ekran geliyor. Bizim fiş ekleme mantığımızda yine ne yapıyoruz? Fişimizi ekliyoruz. Hangi malzemeden nasıl bir talep yapacağınızı bakın. Malzemenizi seçiyorsunuz. Miktarınızı yazıyorsunuz. İsterseniz birim fiyatınızı, stoktan karşılama hayır diyorum. Eksi zaten tamamen satın alma yapsın. İsterseniz cari hesabınızı seçiyorsunuz ve fişinizi kaydediyorsunuz. Öneri durumunda olmasının sebebi benim parametrelerimle ilgili. Biliyorsunuz bizim bütün modülleri ilgilendiren genel parametrelerimiz var. Öneri olmasının sebebi benim parametrelerimde talep fişi kaydetme durumunun öneri olması. Sağ klikte siparişte de olduğu gibi onayla var. Satın alma, satın almaları sadece onayla. Hepsini e, satırı onayla ya da onayı kaldır şeklinde seçenekleri var. Hepsi diyelim ya da satın alma desem de fark etmeyecektir. Çünkü tek bir tane satın alma talebi vardı. Ve sağ klikte onayladıktan sonra talep karşılama penceresine ulaşıyorsunuz. Talep karşılama penceresinde de oluşacak fişin türü, karşılamanın türü. Evet. Benim stoğumda yok ve satın alma yapmam gerektiğine karar vermiştim. Ve miktar. Miktarın neden yüz beş olduğu ile ilgili yorum yapmak isteyen var mı? Ben yüz liralık.
Eksi beşte olduğundan dolayı. Eksi beşte mi?
Evet. Yani ben yüz tane alırsam o talebi karşılayamıyorum değil mi? Çünkü stok zaten ekside şu anda. Benden istenen yüz tane. yüz taneye ihtiyacı varmış. Satın alma yapmam istedikleri miktar yüz ama o yüzü alsam da içeriği kurtaramıyorum. Çünkü içeride de aslında eksi beşe ihtiyacım var. Yani beş tane daha aslında bir yere çıkmışım. Stokta yok. Onu kapatmam gerekiyor. O yüzden hareket miktarını yüz beş olarak getirdi ve kaydediyorum. Böylece sipariş fişim ne oldu? Oluşmuş oldu. Satın alma siparişim. Satın alma siparişim de sanıyorum öneri durumunda olması lazım. Çünkü orada da Evet, durumunu öneri olarak belirlemiştim. Evet, talep fişinden gelen miktarda yüz beş olarak satın alma siparişimi oluşturdu. üç tane raporu var arkadaşlar. Talep fişi listesi, hareket dökümü, bir de karşılama raporu. Ne kadarı karşılamışız. Evet. Talep fişi, o fişin içerisindeki malzeme ve ona karşılık işte ne yapmışım, ne kadarlık karşılama yapmışım, hangi fişle karşılama yapıyorum. Bunları detaylı olarak raporluyor.